Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizlere biraz farklı bir video çekeceğiz. Şöyle söyleyeyim. Videonun içeriği biraz diğer içeriklerime göre değişik. Çünkü bunda PUBG Mobile'de hesap çalma, yani çalma değil ama helal önden hesap alma videosunu çekeceğim. Bunu size göstereceğim. Çok beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Hemen geçelim videoya. Öncelikle Google Play Store'dan arkadaşlar bu Survey Monkey videosunu uygulamasını indirmeniz lazım. Uygulamayı ben hemen size göstereyim. Survey Monkey. Şu uygulamayı indirin arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdikten sonra bakın arkadaşlar, videoyu çok dikkatli izleyin. Çünkü bir şey kaçırmanızı istemiyorum ve yapmanızı istiyorum. Bu uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar ve bekliyorsunuz. Daha sonra çıkan bu yerden anket oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Yeni anket oluştur. Evet arkadaşlar, şu anda anketi görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu anketi biz genişleteceğiz. Şimdi nereye varmak istiyorsun diyeceksiniz ama biraz bekleyin arkadaşlar. Öncelikle bir sayfa başlığı girelim. Ne olsun sayfa başlığı? PUBG Mobil UC alma. Sayfa açıklamasına gerek yok. Tike bastınız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi anketimizin şu anki başlığı PUBG Mobile'de UC alma. Artıya geldiniz arkadaşlar. Metin diyor. Metninizi girin diyor. Ne diyelim? Mesela kullanıcı adı. Şöyle kullanıcı adı. Tamam. Şimdi takip edin sadece arkadaşlar. Hemen şey verme. Karar verip videodan çıkmayın. Sadece takip edin. Kullanıcı adı, şifre. Şifreyi de yazalım. Kullanıcı adı, şifre ve şimdi çoktan seçme diyelim. Soru metni, miktar. Miktar. Yanıt seçeneği 1000 UC, 1000 UC, 2000 UC. Takip edin arkadaşlar. Sadece takip edin. 3000 UC, 4000 UC. Bir tane daha olsun, o da 5000 olsun. 5000 UC. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tike bastınız. Ve evet, gördüğünüz anketimiz şöyle bir anketimiz olsun. Kullanıcı adı, şifre, miktar. Şimdi anketi ne yapalım?
Bunları oluşturduktan sonra şöyle geri gelelim. Tamam, kalsın böyle. Ve anketi oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu anketi WhatsApp'tan birisine gönderelim mesela. Mesela kime gönderelim? Emir'e gönderelim mesela. Emir'e bu anketi gönderdik arkadaşlar. Ne yazalım? Emir kardeşim şu anketi yapar mısın? UC geliyormuş diyelim mesela. UC geliyormuş. Arkadaşlar siz bunu böyle kendi arkadaşınıza da yapabilirsiniz. Farklı insanlara da yapabilirsiniz. Hatta size şöyle bir yöntem söyleyeyim. Google'da PUBG Mobile WhatsApp gruplarının numaralarını bulup oraya girip orada biraz diyalog kurup daha sonra anketinizi atabilirsiniz. Aa cidden hemen yapıyorum dedi. Bekliyorum diyelim. Bekliyorum kardeşim. Orada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sadece izleyin arkadaşlar. İşin nerede bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Neden PUBG Mobile'de hesap çalma dedim anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir daha SurveyMonkey'e giriyorsunuz. Evet, şu an Emir'in yapmasını bekliyoruz. Yapınca haber versin diyelim bari, ne diyelim. Yapınca haber versene. Videonun konseptini anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, bekliyoruz hala Emir'i. Bunu kendi arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Daha sonra evet, yapmış. Şimdi SurveyMonkey'e giriyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye, yaptım demiş. Yapmış. Sansürlemeyi unutma demiş. <laughs> İsmini sansürleriz ya, sıkıntı değil. Tüm anketleri görüntüle. Benim anket nerede ya? O yapmıştım ben. En son yaptığımız. Şunu yapmadık mı biz? Evet arkadaşlar. Aha, düştü, evet. Şu anda Emir anketi yaptı değil mi arkadaşlar? Ayrıntılı görüntüle. Ve bakın arkadaşlar. Şurada iyi takip edin burayı.
Analiz et diyorsunuz. Tamam mı? Ve yanıtlar. Bakın burada kullanıcı adı. Gördüğünüz değil mi arkadaşlar? Ben burayı şeyde sansürleyeceğim videoda. Siz tamamını göremeyeceksiniz. Bu kullanıcı adı. Ve bakın burada da şifresi var Emir'in. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabın kullanıcı adı ve şifresi elimize geçti. Ben kullanıcı adı ve şifresini sansürleyeceğim. Tabi herkese paylaşmak doğru olmaz. Çünkü yakın bir arkadaşım. Siz bunu istediğiniz kişiye yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Daha sonra böyle arkadaşınızın PUBG Mobile kullanıcı adı ve şifresini ele geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ya da yaptığınız kişinin. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğeni atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.